Hepinize merhaba. Bugün sizlere e, toplumda sık görülen ama tedavi arayışı e, o sıklıkta olmayan bir rahatsızlıktan bahsedeceğim. Vajinismus. E, evet, vajinismus e, kadınlar arasında en sık gördüğümüz cinsel işlev bozukluğu diyebiliriz. E, vajinismus nedir? Vajin, e, vajinismus, vajen kaslarının cinsel birleşme sırasında istemsiz bir şekilde kasılmasıdır. E, ve bu cinsel birleşmeye engel olduğu için çoğunlukla erkek partner tarafından sanki orada bir duvar var ve ben bunu aşamıyorum şeklinde yorumlanabilir. Vajinismus toplumda aslında çok sık görülmekte. on kadından ikisinde vajinismusun hafif, orta veya ağır derecelerde gözük, görüldüğüne yönelik bulgular var. Ancak tedavi arayışı o kadar sık değil. Kişiler bunun için utanabiliyorlar veya çekinebiliyorlar. Bir süre zaten önce kendilerine itiraf etmeye veya yakın çevreden yardım almak için danışmaktan çekiniyorlar. Bir süre böyle geçiyor. Sonra tabii süreç ilerleyince evlilikle ilgili bir takım problemler çıkmaya başlıyor. Erkek işte neden yapamıyorsun? Herkesin yaptığı şeyi sen neden yapamıyorsun? Beni sevmiyor musun? Bana karşı ilgi duymuyor musun? Beni erkek olarak görmüyor musun gibi bir takım ifadelerde bulunabiliyor ya da kadını suçlayabiliyor. E, tabii kadın suçlandıkça e, cinsel olarak daha isteksiz hale gelebiliyor ve sorun kronikleşiyor. E, tabii sorunun e, başında başvuran e, çiftlerde, partnerlerde e, tedavi verimi e, daha e, iyi alınmakta, daha sorun daha kolay çözülmekte. E, ancak bu yıllar içerisinde e, kronikleşen bir sorun olursa, destek alınmazsa, yardım alınmazsa ve bu şekilde yaşamaya devam ederlerse bu sorunu çözmek daha güç olabiliyor. Yani bize gelen vakalarda evliliğinin ilk birkaç ayında gelen vakalarla aradan birkaç yıl geçmiş, ondan sonra başvurmuş vakalar arasında gerçekten fark olabiliyor. Şimdi peki bu vajinismusun nedeni ne? Neden kadınlar bu şekilde bir kasılma yaşıyorlar? Aslında temel nedeni korku. Neden korkuyorlar? İşte aslında toplumda cinsel cinsellikle ilgili bilginin eksik olması ya da yanlış olmasıyla ilgili bir takım problemler var. Örneğin en büyük korkulardan birisi vajenim işte cinsel birleşme sırasında vajen yırtılacak, kanayacak, işte oluk oluk kan akacak, bu organım yırtılırsa işte hastaneye götürülmek zorunda kalacağım. Bu çok utanç verici bir şey. İşte çok sayıda dikiş atılacak falan gibi böyle korkular oluşturabiliyorlar. Aslında bunların birçoğu şehir efsanelerinden oluşmuş korku zincirleri diyebiliriz. Tabii cinsel birleşme sırasında da ilk etapta ağrı duyunca bu korku pekişiyor. Hani daha birleşmeden ben bu ağrıyı duyuyorsam demek ki ileride daha fazla bir ağrı duyacağım gibi bir korku şeyine kapılabiliyor hasta. Genellikle e, altta bir anksiyete bozukluğu olabiliyor. Çünkü e, korkunun bu kadar e, pekişiyor olması hani e, altta bir anksiyeteye yatkınlığı da e, beraberinde getiriyor. Tabii vajinismus çözülmediği zaman e, ciddi çift problem, e, evlilik problemlerine, hatta boşanmaya kadar giden e, sorunlara neden olabiliyor. O yüzden mutlaka bir uzman desteği almak gerekiyor. E, tedavide ne yapıyoruz? Vajinismusa yönelik aslında bir ilaç tedavisi yok. Ama kişilerde eğer bu durum çok ciddi anksiyeteye, çok ciddi korku e, nöbetlerine neden oluyorsa o zaman e, belki yardımcı olmak amaçlı bir ilaç tedavisi başlanabilir. Ama <clears throat> ilk etapta başvuran hastalarda hemen ilaç tedavisi başlamıyoruz. Daha çok cinsel eğitim veriyoruz ve bir takım ödevler verdiğimiz bilişsel davranışçı terapi yöntemleri kullanıyoruz. Ee, ilk etapta partnerleri beraber almak tedaviyi hızlandırmak açısından ve tedavinin ilerlemesi açısından önemli. Belki daha sonraki süreçte tek kadınla devam edilebilir ama e, ben genellikle e, terapide önce çiftleri görüyorum. E, cinsel eğitim veriyorum ve ondan sonra da e, bilişsel davranışçı terapi metotlarını kullanıyorum. Her zaman daha iyi bir yol vardır. İyi günler.